Sayın Demirtaş, bir yandan da çözüm sürecine yönelik de hamleler görüyoruz bu kavganın içinde. Paris'te üç P K K üyesi kadın Sakine Cansız, Fidan Doğan ve Leyla Söylemez cinayetleriyle ilgili ortaya ses kayıtları çıktı. Yazılı belgeler dolaşıma sokuldu. Siz bu belgelere ve bu kayıtlara inanıyor musunuz?
Evet.
Bunlar için ne yapıyorsunuz? Sizde etkisi ne oldu acaba bunların?
Bu ses kayıtlarının e, gerçek olduğunu bizler e, teyit ettik. E, ismi geçen şahsın e, sesini yakından tanıyan, Avrupa'da kendisini tanıyan arkadaşlarımız bunu teyit ettiler. Evet, bu şahsın Ömer Güney olduğunu e, teyit ediyoruz dediler. E, yine yayınlanan belgeyle ilgili de e, MİT belgesi olduğu ifade edilen belgeyle ilgili de çok ciddi şüpheler var. Şimdi bu, bizler bu konuyla ilgili parlamentoda soru önergeleri ve benzeri yöntemlerle e, gereğinin araştırılmasını istiyoruz. Ama aynı zamanda arkadaşlarımız MİT'e ve Başbakanlığa başvurarak bu belgenin cevabının verilmesini istiyor. Biz resmi olarak da MİT'in yaptığı açıklamanın bizi tatmin etmediğini, tam tersine yeni şaibelerin ortaya çıkmasına neden olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü söz konusu belgenin yanlış olduğu, belgenin efendim düzmece olduğuna dair bir iddia yok MİT açıklamasında. Tam tersine bazı MİT personellerinin güvenliğini riske edecek şekilde deşifre edildiği ve bu konuda iç soruşturma başlatıldığına dair açıklama var MİT'ten doğru. Şimdi bunların ne anlama geldiğini elbette ki sorgulamak lazım. Fakat bu konuda dikkatli davranıyoruz. Yani bir manipülasyona, bir yönlendirmeye de düşmemeye gayret ediyoruz. Çünkü şu anda Türkiye'de devam eden egemenlik savaşı, cemaat ve A K P arasındaki yarışın bir parçası olarak bunların servis edildiğini biliyoruz. Oslo tutanakları da benzer bir çerçevede servis edilmişti. Şimdi bunlar da servis ediliyor. Ama hani bunların doğruluğu, bunların e, neye işaret ettiğini e, belki yüzde yüz ispatlayamamasak bile bizlere veri sunuyor. Biz zaten zaten e, Ömer Güney'in, yani Paris e, katliamcısının, suikastçısının Türkiye ile bağlantılı olduğundan emindik. Türkiye'ye gidip geliyordu. MİT yetkilileri olduğu belirtilen kişilerle görüşüyordu. Fransa'da da, Almanya'da da, Belçika'da da Türkiye'de MİT'le bağlantılı olan şahıslarla bağlantı kurduğu söyleniyordu. Bunlar bilinmeyen şeyler değildi. Ama bunun düzeyinin ne olduğu, resmi olarak e, MİT içerisinde bir kanadın e, MİT, e, bu operasyonunu gerçekleştirdi, yoksa MİT'in e, müsteşarlık düzeyinde, başbakanlık düzeyinde konuyu ele alıp kararlaştırdığı konusunda henüz bir netliğe ulaşmış değiliz. Bu konunun peşini bırakmayacağız ama Başbakanın Kasım iki bin on ikide yaptığı e, açıklamalar ile uyuşan bir belge ve ses kaydı söz konusu. Başbakan o dönemde yaptığı açıklamada Fransa'dan üst düzey bir P K K'linin iadesini talep ettiğini ve Fransa'nın buna cevap vermediğini belirtiyordu. Ses kaydında ve belgelerde de Kasım ayında, Ekim ve Kasım ayında Sakine Cansız'ın Fransa'ya geldiğinin tespit edildiği ve bu konuda operasyonel girişimlere başlandığı ifade ediliyor. Dolayısıyla Başbakan'ın resmi olarak kendi ağzından biz o dönemde girişimde bulunduk dediği zamanlara denk düşen beyanlar ve belgeler yayınlanmış durumda. Bunlar tümüyle şüpheleri MİT üzerinde yoğunlaştırıyor. MİT'in yaptığı açıklama da bizler açısından tatmin edici değil. Başbakanlığın şu ana kadar sessiz kalması kabul edilebilir değil. Fransız e, savcısı ve soruşturmayı yürütenler Türkiye'den yeterli bilgi ve belge alamadıklarını ifade ediyorlar. Türkiye'deki savcı da Fransa'dan yeterli bilgi belge alamadığını ifade ediyor. Görünen o ki ülkeler arası çıkar pazarlıkları konusunda üç Kürt kadın siyasetçinin canı ve hayatı pazarlık konusu yapılıyor. Bu son derece çirkindir. Sadece şunu söyleyebilirim, ortada kirli bir tezgah var ve bu kirliliğin içerisine Türkiye'nin de Fransa'nın da bir yönüyle Almanya'nın da bulaştığı anlaşılıyor.